Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Küçük Bey T V kanalına
Hepiniz
Hepiniz
hoş geldiniz. Bugün ne video çekiyoruz hemen söyler misin?
Kim daha challenge arkadaşlar. Bunu eskiden çekmiştik.
yandınız.
Bakalım neler değişmiş.
Evet, bu arada bir şey fark etmişsinizdir. Eskiden kanalıma videoma diyordum. Şimdi Küçük Bey T V kanalına diyorum.
Harbi lan, ben ona şaşırdım.
Evet.
Bir de bir şey diyeceğim, ben bir farklılık yaptım. Suyun biri sop soğuk, biri kaynar.
Biri sı sıcak.
Aferin oğlum. Aferin sana.
Kaynar benimki.
Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Kaynar benim olsun.
Hayır.
Sen soğuğu seviyorum.
Tamam, ben ben de soğuğu seviyorum zaten.
Tamam, ben de kaynarı seviyorum.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Yeni kapak fotoğrafı ve banner mı? Banner mı?
Banner.
Banner.
Banner. Banner'ımız nasıl?
İyi bence ya, ben beğendim ama. Eskisi biraz çok küçük olduğum için değişik gözüküyordu.
Evet, başlayalım mı?
Ödül var mı? Kimin daha çok kafası suya
Ödül.
Evet,
sokuldu?
Hayır canım, yok.
evet var, var, var.
Kim daha bu?
Hayır, ödül yok. Her şeyde ödül
Ödül yok bu.
Hadi ben
istiyorum.
Kim daha?
başlayalım, ben başlayalım.
Bunlar da her şeyi ödüle bağlıyor.
O zaman başlıyorum.
Ya biz de sizin kafanızı soksak keşke ya. Ben çok istiyorum.
Başlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
üç, iki, bir.
Anne.
Kim daha dağınık?
Ya anne!
Burak yandım.
Oğlum o kapkaynar lan.
Yandım.
Benim elim yanar arkadaşlar, elimi soktum ben de.
Evet.
Anne. Kim daha?
İkiniz de dağınıksınız.
Kim daha diyor ama kim daha?
Hayır, ikiniz de aynısınız.
Bir şey diyeceğim.
İkinizle de baş edemiyorum.
Hayır, kim daha diyorum. Biri fazla çıkacak. Onu
Abim.
Aynen.
seçeceksin.
Kim? Bir daha sor.
Abim bu arada.
Tekrar, tekrar. Kim daha dağınık? Birini seçecek.
Anne! Bugün odamı temizledim.
Yeah!
Bugün temizledin sadece.
Sadece bugün. Ben her gün temizliyorum.
Ayıp.
Tek kişi girecek.
Oğlum yine aynı şey geliyor.
Kim daha duygusal?
Ben. Galiba.
Ben değilim arkadaşlar. Ben kalpsizim.
Sen değilsin.
Ne yapıyorsun oğlum bu? <laughs> Bir bakayım üstüne sıcak. Oha.
Değil ya o kadar.
Hamam gibi.
Hamam gibi. Bir ellesene.
Ne yapmışsınız?
Benimkini elle bir de.
Ilık ama.
Evet.
Buz gibi.
Kim daha agresif?
Yani.
Tabii ki de. Bunu söylememe bile gerek yok. Salim daha agresif. Bir de şu hareketi var sinirlendiği zaman.
Agresif değilim ben.
Böyle yapar.
Yapayım mı?
Sonra da
Şey.
Sonra ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Kim daha ısrarcı?
Kuzey.
Evet.
Ay, o huyundan nefret ediyorum.
Kuzey, senin huyun var ya çok pis ve bunu son zaman...
Bandırmıyorsun.
bandırdım vallahi bandırdım.
Ekmek.
Bandır bandır ye beni.
Doyamazsın tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bu aralar acayip ısrarcısın sen ya.
Evet, o huyundan nefret ediyorum Kuzey
Ya bir şey
Spesifik
senin.
diyeceğim.
olarak ben bunları
Ha, bana e, beni halı sahaya götürecektiniz, götürmediniz. Ben de ısrar
ayağım ağrıyor diyor, halı sahaya gitmek
Hayır.
ısrar ediyorum.
istiyor.
Küçücük şeyde bile ısrar ediyorsun.
Çocuk beş aydır halı sahaya gitmek istiyor, gidemiyor.
Mesela dün mısır olayında her şeyi yedi. Kek yaptım, onu yaptım, bunu yaptım. Gelmiş on kere mısır yap, mısır yap, yapacağım mısır yap, yapacağım mısır yap, yap yap.
Hayır yapacağım demedin. İlk dedi ki, ilk dedi ki
Yarın ye dedim.
Oğlum niye
Bağırma ya.
tencerem, ilk dedi ki tencerem yok dedi.
bağırıyorsunuz la?
Sonra gittim baktım tencere var. Annem dedim tencere var, bu tencerede ye.
Evet, kim daha çılgın?
Ben.
Abim hiçbir şey bilmiyor ki.
Çılgınsın man.
Ne?
Salim daha çılgın.
Tabii doğru. Ben çılgınım.
Kim daha ani kararlar verir?
Ben.
Ben.
Ben. Ben.
Ben. Bu arada ben.
Ani kararlar.
Ben. Ben bu arada.
Ya bu huyu o Salim ya. Aniden karar veriyor.
Bu arada ben. Her şey değişiyor arkadaşlar ya.
Anında yani mesela bir yerdeyiz, bir anda çocuk bir şey çıkarıyor.
Çıkarırım. Belki planlıdır. Nereden biliyorsun?
Aynen.
Kanka direkt üstünü çıkar.
Kim daha duygularıyla hareket eder?
Ben.
Ben ben demeyin.
Duygu.
Ben suya bandırdığımda göre... Oğlum kalk.
<laughs>
Tamam. <laughs> Çok sevdin herhalde.
En sonunda nefes tutma yarışması yapak mı?
Ya saçmalama
Evet
Hayır hayır.
ya.
Su
evet evet evet
Hayır.
olunca yapasım geliyor.
evet evet.
Evet.
Oğlum biz kapalı.
Kanka donuyorum ben.
Kim daha iyi giyinir?
Donuyor mu?
Ben. Babam bile diyor yani bunu ben.
Salim sen hiç güzel giyinemiyorsun.
Ya numara.
Sen çok paspal giyiniyorsun.
Oo.
Ya bir ton kıyafetin var. O kadar paspal giyiniyorsun ki yani.
Arkadaşlar üşeniyorum giyinmeye ya, üşeniyorum.
Ya niye bu su sıcak ya?
Üşengeç evet.
Ya saçım çok değişik gözüküyor.
Kan suları değiştirek mi? Suları değiştirek mi?
Yok.
Hayır hayır devam.
Oğlum soğudum lan.
Hayır hayır.
Kim daha unutkan?
Abim. Şarjı nereye koyduğumu unutuyorum
Bu, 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 bunun Kuzey
Ya sus.
ben.
bunun şey tartışması bile olamaz.
Hayır.
İki kere şey tabletini unuttun.
Evet, bu arada da bir şey açıklayacağım. Oto yıkamada e, Yaz
Bir saniye, bir saniye.
Bandır.
annenin gözlüğünü kaybetti. Oakley gözlüğünü. Onu söylemeyi unuttum.
Hayır bu arada. Biz bir sabah baktık baba arabadaydı.
Hayır hayır, o değil. O değil, kaybet.
Mavi?
Bulamadık.
Mavi olan.
Hangisi ya?
İçi mavi olan.
Mavi.
Tamam işte ben.
Gri olan. Değil, kaybetti, bulamadık diyor.
Şeffaf.
Neyse hadi.
Nasıl bulamıyorsunuz ya?
Tamam ben buldum.
Bulamadık.
Şaka şaka.
Kim daha?
Bandırmadım. Onu bulacaksınız.
Bandırma.
Var anne arabada.
Kim daha komik?
Hayır Kuzey kalkar mısın? Ben yapıyorum.
Kuzey sana ne oluyor?
Kuzey sen komik falan değilsin.
Kuzey.
Bekle, hayır öyle değil o.
Komiyim ben.
Salim çok komik ya.
Evet, can alıcı bir soru geliyor.
Kim daha iyi futbol oynar?
Kim daha dedikoducu?
Abim.
Kuzey. Ben de
Herkes hakkında dedikodu yapıyorsun ya.
Kuzey sen ya. Sen çok laf dinliyorsun.
Evet babasının bazı arkamdan çevirdiği şeyleri gelir bana söyler.
Oğlum yapma ya. Kuzey mi?
Yo hiçbir zaman söylemedim.
Evet.
Daha neler var.
He.
Kim daha affedici?
Ben.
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 Ya.
Salim sen kincisin. Kuzey affeder.
Niye her dakika ben suya giriyorum ya? Ben balık mıyım?
Oğlum sakallarım kaşınıyor ya.
Sen böyle şeysin.
Aa.
Unutmuyorsun.
Kim daha çok televizyon izler?
Unutmam.
Ben.
Kuzey. Şortçu Kuzey. <laughs> Kuzey'in adı şortçu arkadaşlar.
Şortçu evet. Bir de şortta bir şey izliyor. Onu gerçek sanıyor. Bize anlatıyor ya.
He.
Kim daha çok iyi güler? Gülüşü güzel.
Gülüşü güzel Kuzey'in.
Benim değil mi?
Ya yeter ben balık mıyım ya?
Oğlum sen gülme. <laughs> Ya senin de güzel de Kuzey daha güzel gülüyor.
Ben güldürürüm, gülmem.
Kim daha iyi yemek yapar?
Ben.
Ben bir şey diyeceğim ben bir şey
Sen nerede yemek yapıyorsun?
Kuzey sen... Aa!
benim kendime özgü sandviçim bile var. Kuzey sandviçi.
Kuzey sen yemek...
Kan kirpiklerim düşmüş lan.
Bir dakika, bir dakika. Yemek konusunda sen değil de Salim.
Oha saçı dökülüyor.
Salim mesela makarnayı güzel yapar.
Saçı kan.
Kimin daha hazırlanması uzun sürer?
Abimin.
Hayır senin.
Ab abimin.
Bunda kararsızım.
Bir de Salim. Hep kapıda bekleriz Salim.
Abartma anne.
Evet, bunu ben içimden soruyorum. Kim daha doğacak kardeşine daha çok sahip çıkar?
Anne.
Ben bir şey diyeceğim.
Anne sana haksızlık.
Ben her girdiğimizde bir şey diyeceğim.
Ya sahip çıkar derken ilgi gösterir.
Ben her bir yere girdiğimizde kardeşime de
Ben konuşmuyorum abi.
Ya ikisi de
hediyeleneyim. Ne olur
Sen
ya. Ben buna şey
kardeşime de hediyeleneyim.
yapmazsın Salim. Sen köpeğe, köpeğe sen aldırdın, köpeğin yüzüne bak.
yapmak istemiyorum.
Ne?
Evet. Doğru bak.
Şey Salim o yönden Kuzey diyorum.
Görürüz.
Göreceğiz.
Vallahi mı ben mi ilgi çıkarım?
Evet.
Bak bebe bile inanmadı kendine bak.
Sen bile inanmadın yoksa sen de.
Hayır inandım.
E, çünkü Kuzey e, şimdiden kardeşine bandanalar, şapkalar almaya başladı.
Bak her şey para, sevgi parayla olmaz.
Bir de bazen benimle otururken ben böyle karnımı seviyorum. Kuzey geliyor diyor ki anne ben bakacağım, o kardeşimle oynayacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım.
Aynen. İki saniye sonra da anne yemek yiyebilir miyim mutfakta?
Yo.
Hep böyle konuşuyor.
Arkadaşlar sevgi parayla ölçülmez.
Aynen.
Göreceksiniz doğduğunda.
Hey, çantayı unuttun.
Kim daha erken kalkar?
Ben.
Ben. Selma abi sekiz.
Salim.
Kuzey sen
Her gün sabah sekizde kim okul?
Salim.
kalkmıyorsun ya.
Baba hayır her gün sabah
Kanka.
Seni artık böyle yatakta böyle sallıyoruz
sekizde. Hafta içinde.
Ben sabah altıda uyusam bile onda kalkıyorum.
kalk diye.
Aynen.
Evet Salim kalkıyor.
Kim daha çenebaz?
Kuzey. Net.
Bunu <laughs> tartışması bile olamaz. Susmuyor.
Kanka kafamı ona sokasım geldi.
Sok.
Sokayım mı? Sıcak valla.
Hayır.
Hadi siz sokmadığınızı. Kim daha iyi Galatasaraylı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kalk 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 kalk.
Öyle bir şey yok.
Kuzey sen geç bakayım. Sen maçları bile ben iz zorla, zorluyorum da izliyorsun.
Kuzey bu konuda Salim.
Ne?
Kuzey'in bir arkadaşı var Sıraç diye.
Oğlum.
Onu gördüğü an Galatasaray maçı falan her şeyi unutuyor.
Ben biriyle buluşmaya
Selamünaleyküm
Salim
gitsem bile
Sıraç.
aynen geliyor.
maçtan önce geliyorum. Bir dakika kala.
Maçtan önce geliyor.
Ne?
Ben gördüm, babam bazen buna ceza veriyordu ya, maçı izlemeyeceksin. Kapının kenarından izliyordu, oturuyordu.
Harbi.
Yo.
Evet.
Kim daha çok özel günleri hatırlar?
Ben.
Ben.
Sen abi. En...
O gün Salim.
Ne?
Evet, sen gelmedin, söylemedim bile. En son neydi Salim?
Doğum gününde.
Doğum günümde geldi sabahın köründe.
Yılbaşı yılbaşı diye geçiyordun ya.
Doğum günün kutlu olsun dedi. Bana sarıldı, öptü.
Sabah köründe değil, gece on iki sıfır sıfırda.
Kuzey. Ha gece on ikiydi hatta Kuzey gel- gelip kutlamadı bile. Daha sonra geldi.
He, story paylaşıyor anca. Anneciğim doğum günü kutlu.
Kim daha iyi futbol oynar?
Ben bir şey diyeceğim bakın.
Anne.
Benim yaşıma bak, onun yaşına bak. Ben bundan daha yetenekliyim.
Yaşla alakası yok lan bunun.
Kuzey, Salim yanlış anlamadı. En son hatırlıyorum, daireden son çıkan kızlar da bir hareketler yaptı.
Aynen hatırlıyor musun onları?
Yo bir de güzel, yok bir de yok güzel, yaşına göre çok güzel oynuyor.
En son birebir maç yaptığımızda da ben yendim. Tebrik ederim.
Kim daha çok annesine düşkün?
Tamam.
Tabii ki bu tartışılmaz Salim.
Bak kendine.
Kim daha çok babasına düşkün? <laughs>
<laughs> Evet o öyle.
Aslanım benim. Mıcı mıcı mıcı.
Bir de başladılar.
Elif şöyle üç dört yaşına gelsin, ona da yapacağım bunu. O kendi ağzıyla söyleyecek.
Anne Elif'e de başka bir şey bulak. Muçu muçu bulak. Elif'e de başka bir şey.
O ne?
Küçük küçük.
Kuçu kuçu ne lan köpek?
Ne?
<laughs> Kiçi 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 bıçı bıçı bıçı.
Kim daha iyi Bisiklet sürer?
Ben.
Ne alaka? <laughs> Ben bu arada tek elle sürüyorum ben.
Niye? Süremez misin?
Ben de sürüyorum. Bir şey diyeyim, ben sıfır el...
Kanka ben tek elle. Ben burnu burnumla.
Hayır ben sıfır elle sürüyorum.
Salim burnuyla, bak şu burun var ya, bak şu burunu
Aynen. O burunla ben
Oğlum ben ben
görüyor musun? O
kaydırak gibi kayarım.
burnumla her şeyi yaparım.
burunla sürüyor.
Bisiklet süre süre burnu eğrildi bak.
<laughs>
Vay delikanlı gönlüm var.
Üzerimi değiştirsem çok pis
Hayır,
Hayır hayır.
hissediyorum kendimi.
hayır bekleyeceksin.
Ne üzerim değil.
E, o da ıslanacak.
Aa, buz gibi.
İlk defa bu videoya özel siyah atlet giydim arkadaşlar.
Aa!
Siyah atlet.
Babama, baba, abi atma.
Benim lan bu.
Onun, onun, onun.
Senin.
Kanka benim, babamın siyah atleti bana olur mu?
Ben dürüp koyuyorum. Onun.
Zaten yirmi dört saat benim üstlerimi giyiniyor ya.
Bak bu sefer ilk defa babamın üstü yok.
Onun, onun. Salim bugün ilk defa e, odasını topladı. Gözlerim yaşardı.
Soruyorum, çok güzel bir soru. Kim daha bir film yıldızı olmaya müsait?
Ben, ben, ben de.
Ben.
Ben de, ben de.
Salim bak, bak. Bu videonun başında dediğimi yaptı. Sinirlenince.
Ben de olacağım.
Kim daha bir kim daha bir işletmeci olsa s- e, şirkette C E O olabilir?
Ay! Ben.
Ben.
Ben ben dilimle olurum.
Salim, sen çok sorumsuzsun.
Ya ne ya? Of giderim, terk ederim.
Çok sorumsuz.
Kim daha yaratıcı?
Ben. Ben.
Yaratmak Allah'a mahsustur.
Yaratıcı diyorsunuz. Ben hiçbir yaratıcılığınızı görmedim.
Ben mesela
Sana mesela bunu satabilirim. Bu sıfır T L bedava.
Öyle değil yaratıcılık.
ben de bunu satabilirim.
Mesela şey, e, yaratıcılık nedir?
Hamsi.
Ya ben bunu Kuzey diyorum ya.
Yeah.
Ya niye her şeyde kuzey ya?
Salim sen de yok annem yok.
Ah.
İleride göreceksiniz.
İleride yaşlansa kim kendini estetik yaptırır?
Şirketi.
Ben yaptırmam ya.
Salim.
Benim estetiğe ihtiyacım yok.
Salim şimdiden başladı.
İleride.
Saçlarım mı dökülüyor?
Aa bak.
Saç mı ektirsem?
Baksana.
Bak başladı işte diyorum ya.
Kirpiklerim dökülmüş.
Bak kirpiklerim diyor bu kadar.
İkisinden biri zengin olsa, e, zengin olmak istese kim daha çabuk zengin olur?
Ben.
Ben, ben bu arada.
Ben ben bu arada çok
Salim sen sen zengin olamazsın.
Ya <laughs> yeter.
Sen daha elindekileri kaybediyorsun.
Benim içim zengin.
Kulaklık daha neler var neler kaybetti.
Benim içim zengin.
Kim bir sırrı otuz dakika saklayabilir içinde?
ben
Ben arkadaşlar bende kimlerin sırları var. Ama bende saklı.
Ama bana benle paylaşıyor bazen.
Yo.
Kim daha hayalperest?
Evet.
abim çok
Kuzey.
Bu arada ben
ya abim çok hayal kuruyor.
Kuzey sensin.
Şey o gün gelmiş şey diyor. Şimdi bak e, halı sahada olacağız diyor. Ben Ronaldo sen Messi olacağız diyor.
abart.
Kuzey.
Ondan sonra ben sen bana orta yapacaksın.
Kanka yemin
Ben rövaşata çekeceğim ondan sonra ay yapacağım diyor.
Kuzey benim gözlemlediğim sensin hayalperest.
Kim daha saçma bir şey yüzünden arkadaşıyla hemen küsebilir?
Abim ben hayatta bir
Kuzey bu arada.
Kuzey hayatta küsmez, Salim küser.
arkadaşımla küsmedim.
Kanka fotoğraflar var, S S'ler var. Snapchat'te.
Ne?
Sus istersen.
Yoksa Salim bunları mı paylaşacak?
Tam göster.
Kim daha evcil hayvan sever?
Paylaşayım mı?
Ben
Ben.
Salim, Ciro'yu istedin istedin. Yüzüne bile bakmıyorsun.
Abartma, öpüyorum.
Evet, yüzünü bile bakmıyorum.
Ta öpüyorsun da yani hiç gezdirmiyorsun.
Onun da zor da.
Oğlum saçlarım gitti.
Bir şey diyeceğim. Abim hayalperest olması lazım değil mi? Çünkü abim saçım dökülüyor, bir şeyler oluyor, kirpiklerim de
Kanka hayali.
Hayal mi o?
dökülüyor.
Hayal mi görmüyorum?
Hayal mi o?
Buradaki kılı görmüyorum.
Evet, hayal görüyor işte.
Hayalperest farklı bir şey.
Hayalperest farklı.
Kim daha yalnız kalabilir, tek yaşayabilir?
Ben.
Ben bu arada.
Ne?
Salim, sen kalamazsın.
Ben her şeyi yaparım.
Mesela aynen ben.
Kalamazsınız.
Salim kalır.
Ben kalırım arkadaşlar. İster
Ama evi de pislikten kokar.
üç sene bile kalırım.
Ee, tüm parasını aptalca bir şey harcamaya en muhtemel kişi kim?
Abim.
<laughs> Tabii ki Salim. Bunun tartışması bile olamaz.
Eve Gabriel Sara'nın portresini alırım.
Kaç kere de yaşadık bu olayı.
Evet. Kazara farklı ayakkabılar giymeye en mu- muhtemel kişi kim ve
Abim.
Her...
yaşandı?
Eh.
Salim.
Susun lütfen, kimi görsem onu anlatıyor ya.
Arkadaşlar dişçiye gidiyor.
Dişçiye gitmiş.
Of.
Dişçiye gidiyor, dişçinin terlikleriyle eve geliyor.
Arkadaşlar nasıl oldu anlatayım.
Bir de terlik de ev terliği.
Bakın şimdi.
Evet.
Hayır, sen onu hiç hissetmedin mi?
Bak. Bak durun. En eski evdeydik. Benim dişim üç gündür ağrıyordu korku filminde bile. Sonra dedim ki babam dedi ki bir dişçi var dedi. Çok iyi dedi, direkt çekiyor dedi. Ev boyalı ama badana yapılıyor, biz tek odada oturuyoruz. Sonra ben de gideyim dedim. Onun öncesinde de ağrı kesici içmişim ama. Yani iğne vurunca ağrı kesici iğne etki etmiyormuş. Ağrı almıyormuş. Adam iğne vurdu. Dedi ki hissediyor ama. Evet dedim, hissediyorum dedim. Sonra bir daha vurdu.
Ne alaka yani şimdi?
Hissetmiyorum dedim. Adam diri diri dişimi çekti ağrı kesici içtiğim için.
Çok komik bir soru geliyor. Osuruk yarışmasını kazanmaya en muhtemel kişi kim?
Abim.
Kuzey.
Abim.
Kuzey.
Abim sabahları öyle bir osuruyor ki.
Aaaa ne oldu? Yalan söylemedim arada.
Kuzey, Kuzey sen carıl carıl yapıyor.
Anne kafasını sokmuyor ki.
Evet, sokmuyorsun. Carıl carıl.
Kafası geçti şey.
Tuvaletten en son çıkan kişi kim?
Abim bir saat.
Ne yapıyor tuvalette?
Arkadaşlar mesela bir A V M'ye gidiyoruz bilmediğimiz bir yere.
Arkadaşlar TikTok izliyorum, oturuyorum.
Bir yere gittiğimizde dahi Salim tuvalet.
Lavabo.
Her yeri keşfetmeye çalışıyorum.
Mesela yemek git yemek yemeye gidiyoruz, adam lavaboyu yiyor.
Abartma kanka.
Bir anime karakterine aşık olmaya en
Yağız.
Ya
muhtemel kişi kim?
Yağız, Yağız, Yağız.
ya ama ben doğru.
Anime kay Salim ya. Salim şıp sevdi.
Yağız çok sever.
Salim bunu diyorum ama.
Ya sus anne.
<laughs> Yok canım değil. Şıp sevdi değil.
Değilim değil mi?
Değil değil.
Vallahi değilim arkadaşlar.
Kim sevgilisini hemen terk eder?
İnan.
Abim. Salim abi.
Salim etme.
Bir şey bir şey diyeceğim.
Sen, sen laflara çok
Bir, bir şey anlatmak istiyorum.
Kafamı
bakıyor.
Bir şey, bir şey anlat.
kafasını
Biri çirkin desin, bir şey desin.
Hayır. Bir şey bir şey
He aynen aynen.
Direkt soğuyorsun.
bir şey bir, bir şey anlatmak
Ben de öyleyim ama vallahi.
Sen değilsin.
istiyorum.
Kimi anlatayım?
Kim?
Biri arkadaşım öyle dedi
<laughs> Evet.
Bir, bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar.
neyse.
Şimdi e, şu anki sevgilisiyle bundan üç yıl önce sevgiliydi.
Ne? Yok beş yıl önce kanka.
Evet. Ondan sonra e, bunlar ayrıldı. Üzerinden altı tane sevgilisi geçti.
Ama sonuçta ne yaptı?
Hepsinden soğudu.
Demek ki onu seviyormuş ki geri onunla barıştı.
Yo, ben barıştırdım onları da.
Sen, sen dön dön dön.
Kanka sen neyi bak.
Ben çok seviyorum onu hatta.
Ee, sevgili de seni seviyorum ilk kim der?
Ben.
Hayır ben demem, ben gurur yap. Doldum doldum her yere patladı.
Kim daha nazik?
Ben.
Ben.
Kuzey.
Kuzey daha nazik. Ama benim Salim de nazik ya.
Kim daha süslü?
Ben.
Süslü mü? Hiç de bile Kuzey, kalk bakayım,
Ya.
Ben nerede süslüyüm?
kirli. Hiç de süslü
Anne süs
Süslü
müslü
diyor
farklı bir
değilsin.
süs.
şey.
Ne kirlisi?
Süslü ben demesem üstünü üç gün değiştirmeyeceğim.
Kim daha sosyal? Yani sosyal derken sosyal medya değil.
Ben.
Yani gezer, eder.
Asosyal mi? Ben.
Ben?
Sen üşengeçsin ya.
<clears throat>
İçin geçmiş.
Salim abi sokak aralarında dolaşmak sosyal.
Kim daha kolay arkadaş edilir?
Ben.
Ben bu arada. Anne bununla arkadaş olunmaz.
Salim'le de olunur ama.
Kim daha fedakar?
Abimle hayatta olma. Ben.
Ben. Bu arada ben.
Ben.
Ben anne düşün.
Ben.
Salim fedakar. Kusura bakma
Aynen.
Kim daha geveze?
Kuzeyciğim.
Abim.
Kuzey.
Abim nasıl ben
Kuzey sen
Bak hala konuşuyorsun kanka.
gevezeyim?
konuşuyorsun sen.
Kim daha çok şampuan harcar?
Abi.
Tabii ki bu tartışılmaz bile.
Şampuan getireyim mi Salim'e? <laughs>
O sonra yıkanırım ben.
Yıkanır yani.
Yıkanırım harbi arkadaşlar.
Kim müzik çalmadan oynar?
Abim.
Ben oynamam oğlum.
Yani oynak.
O oynak.
Abim oynak çok oynak.
Ben oynak değilim oğlum.
Abim çok oynak.
Oynak. Kuzey sensin oynak.
Çakal'ın şarkısında dans ediyordum lan iki yıl önce.
Böyle böyle oynuyor ya evde bazen.
Bir hafta boyunca duş almama olasılığı en fazla kimde?
Abim. Abi.
Ben her gün
Kuzey'de.
Ya.
duş alırım.
Salim'e kalsa üç kere girecek günde.
Kim daha alaycı?
Abim çok alay
Yani.
Salim çok.
ediyor. Bir kelime, bir kelime yanlış <laughs> diye gidiyor.
Taklit eder. Mesela özellikle beni söyler.
Maymun gibi.
Evet, son soru. Kim daha iyi top sektirir?
Ben zaten şeyde gördük.
O zaman o kaydı bir görelim.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bir taksi.
Ya.
Ver son bir kere daha yapıyoruz mu?
Uy, ne yaptı lan? Evet. <laughs> Evet, son soruydu.
Tebrik ederim. Kanka kafamı ona sokayım
Teşekkürler.
Aslında bunu var ya babanla bana da yapsanız.
uyuyamam. Ben onu diyorum size.
Ben bunu istedim, elli bin like gelmedi. Küçük Bey T V istiyorum. elli bin like gelirse bir hafta
Baba elli bin.
Yapacaksın.
içinde, bir hafta içinde.
Aa şey kaç bin like oldu?
Hemen kapanış yapsak.
Bir hafta içinde.
Benim doğum günüm iki gün kaldı.
Lan şey kaç, dokunduğunu al kaç bin like oldu? Bana çekecektiniz yüz bin like gelirse.
Dokunduğunu ala bakalım.
Bakalım.
Bir hafta dediniz daha var. Arkadaşlar yüz bin olmasa bile bakın. Bu video
Dokunduğunu al yirmi dokuz bin.
Bu videoyu izleyenler kartı şimdi koyuyorum bakın şimdi koydum.
Aa, kaldı.
Şimdi bu videoya gidin like atın bir de izleyin lütfen. yüz bin olursa bana alacaklar.
Bir videonun daha sonuna geldik. Salim'in suyu ne kadar sevdiğini görüyorsunuz, çıkamıyor içinden.
Oğlum. Kusacağım.
Kuzey Yanık kanalına da abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.